Sağlıklı beslenenler için harika bir protein kaynağı hindi fajita. Wok tavanın içerisine zeytinyağı koyup jülyen doğradığım hindi etlerini ilave ediyorum ve etlerin rengi dönene kadar ara ara karıştırarak kavuruyorum. Etler suyunu salıp tekrar çekene kadar tencerenin de kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Ve tekrar etler suyunu çektikten sonra piyazlık doğranmış soğanı yine aynı şekilde doğradığım yeşil biber ve kapya biberleri ekliyorum. Spatula ile ara ara karıştırarak kavurmaya devam ediyorum. Lezzetini daha da artırmak için bir miktar tereyağı ekliyorum. Baharatları ilave ediyorum. Tuz, pul biber, toz kırmızı biber, karabiber ve kekik kullandım. Siz istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Sebzelerin rengini çok fazla öldürmeden hafif diri kalacak şekilde soteliyorum. Besin değeri oldukça yüksek ve sağlıklı protein kaynağı olan hindi etiyle fajita hazırladım. Mutlaka deneyin.